Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün Roblox
Nerede?
Nerede? Ben de bileyim. Yok.
Yok. Harika. Seni gıcık ya. Gıcık. Gerçekten gıcık.
Gıcık.
Dünyanın en gıcık oyunu.
Bedava.
Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap. 80 kere bunu tekrar edelim. 80 kere.
Bir dakika, bir dakika.
Oo.
Şunlar olmuş olabilir. Tümünü göster. Kapat, kapat, kapat. Boş ver. Şu. Ya yeter gıcık.
Ne bağırdı öyle be?
Beni bekle.
Ben hiçbir şey oynamıyorum.
Tamam.
Hiçbir şey. Sadece bunu oynayacağım. O da futbol.
Hadi gel.
Ben futbol oynayacağım birazcık ya.
Tamam.
Birazcık gol atmam gerekiyor rakibe. Zeynep Yağmur.
Burak Kerem bence çok şey oynadı tablet.
Ben birazcık gol atayım, tamam mı? Birazcık iki tane, üç tane gol atayım. Ya boş kaleye gol attırıyorlar bana ya.
Ben Robux kazanabiliyorum artık.
Ne yapıyorlar biliyor musun? Boş kaleye gol attırıyorlar bana ya.
Bu arada şeyde Robux kazanmayı öğrendim.
Şurada.
Bir şey diyeyim mi? Nasıl oluyor söyleyeyim mi?
Nasıl?
Şimdi biz resim çiziyoruz. Adamlar almak istediğinde Robux'unu veriyor. Ondan sonra kendi yerine götürüyor. O tabloyu veriyor. Bize Robux'u veriyor yani.
Ronaldo!
Atamadı.
Ronaldo birazcık sert vurmadı. Ama gol. Ben de oyuna gideyim.
Bedava Roblox kazanıyoruz.
Evet, ben yemeyeceğim ya. Sen gel mesela resim yapacaksın, ondan sonra Robux mu verecekler sana?
Hı.
Sen ama şanslısın ya.
Ben şanssızım çünkü yer açamıyorum. Baksana.
İşte gıcık olun. Gıcık.
Aha oldu, vallahi oldu.
Aa vallahi oldu mu? Ay.
Bak 30 Robux, 30 Robux bak.
30 Robux mu aldın?
Evet, hayır, 30 Robux'a sattım.
Ben de mesela bir tane.
Bak. Bir sürü resim yaptım. Bu ne yazmışım bak. Ne yazmışım? Şey yazmışım. Soru işaretini bulan kazanır soru işareti. İşte ünlem işareti.
Biz daha ünlemi daha yeni öğreniyoruz.
Oho çok oldu benim. Ben öğrenelim. Oy.
Şeyi
Ne oldu?
Şey nasıl satabiliyoruz? Aa, şey, ver ver ver.
Neyi?
Şey hani Robux'ta satıyormuşuz ya, nasıl satabiliyoruz? Satarken ama babama vereceğiz, tamam mı?
Nasıl yani?
Dövdü.
Roblox'u amcam da mı oynuyor?
Hayır.
Amcama da mı vereceğiz?
Evet yani bakacak nasıl satacağımıza.
Ha.
Şurayı alıyorum ben.
Atıyorum.
Şurayı alabiliyor muyum?
Verebiliriz.
Ah.
Anneye söyle, anne verir.
Almıyor.
Anneye söyle.
Yok.
İyi o zaman, yok.
Nasıl yer aldım mı ben şu an yerimi ya?
Evet.
Hı.
Otur oraya. Otur.
Nasıl Robux satıyoruz?
Bak resim çizeceksin. Resmi çizdikten sonra şey oluyor.
Şimdi di. Neyse zaten çizdim bir tane. Bir sürü çiz. Hayır. Ya. Pılı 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 yaz. Pılı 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 pılı. Oldu. Şu an ne küçük bir şey. Küçük. Küçük. Ne oldu ya?